Bu milletin anasını ağlattınız, anasını. Sağda solda kumar oynatıp yıktığınız, yaktığınız, parçaladığınız aile kalmadı. Halka faizle para verdiniz. Tefecilikle para verdiniz. Yuvalarını darmadağın ettiniz. Ailelerini parçaladınız. Yetmedi. Esrarı memleketin tüm gençlerine satmaya çalıştınız. Sattınız. O haram parayla gençleri anneden, babadan, saygıdan, kültürden ettiniz. Onların yuvalarını yıktınız. Onları perişan ettiniz. Onları iyi bir toplum değil de kötü bir nesle yönlendirdiniz. Bu da yetmedi. Okuyan çocuklara öğüt vereceğinize bahis sitelerinde bahis oynattınız. Ders çalışmaktan çok bahis sitelerinde maç çalışmaya başladılar. Hiçbir gelecekleri olmadı. Okul okumadılar. Cahil bir topluma dönüştürdünüz bu memleketi. Bu da yetmedi değil mi? Bu yaptıklarınız yetmediği gibi bir de cuma günleri imamın hemen arkasında en ön safta yer tutup biz Müslümanız diyoruz. Bu mudur sizin Müslümanlığınız? Müslümanlıkta böyle bir şey var mı? Hiçbir ayette siz böyle bir şey okudunuz mu? Milletin evini, yavrusunu, bacısını, kızını perişan edeceksin. Evini yakacaksın. Evinde yiyecek ekmeği bulunmayacak. Ama sen bunları yaptığın yetmiyormuş gibi camiye gidip en ön safta namaz kılıp kendini temize mi çıkaracaksın? Ailesi yıkılan vatandaşların, çocuğunu kötü emellere alet ettiğiniz insanların ahı sizin boynunuza, Allah sizin belanızı versin, Allah size yedirmesin. O fakir fukaraların 2-3 kuruş helal parasına göz diktiniz. Yazıklar olsun size. Ne hale getirdiniz Şırnağımızı, Cizre'mizi, Silopimizi, İdil'imizi, Güçlü Konak, Beytüşşebabımızı. Ya bu memlekette gençler evlenemiyor, evlenemiyor ya. Yazık günah değil mi? Sizin isteklerinizin aşırı derecede olmasından dolayı. Fakir ne yapacak ya? Yazık günah. Yaktınız memleketi. Memleketin ayarlarıyla oynadınız.
O güzel toplumu darmadağın ettiniz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.